HÜRJET tümüyle özgün bir uçak tasarım bu. Türkiye'deki mühendis arkadaşlarımız tasarladı. 5 yıllık bir proje bu. Biz herkesten hızlı yaptık bunu. Türk havacılık imalat sanayinin kırılma noktasıdır. İlk olarak bir süpersonik uçak havaya kalkacak. İlk uçuşu da 18 Mart'ta. Aslında eğitim amaçlı ama üzerinde de silah taşıyabiliyor. Aşağı yukarı 2 ton bomba taşıyor. Yine süpersonik. Sesin 1.4, %40 hız yüksek hızına uçuyor. Bu kendi klasında en iyi eğitim ve hafif saldırı uçağı olduğunu söylüyoruz. Bu 2023 18 Mart'ta gökyüzünde olacak Allah'ın izniyle. Bu daha küçük bir uçak olduğu için bunu havaya kaldırmak için o kadar çok test yapmamız gerekmiyor. Çok yeni modern bir cihaz. Küçük bir F-16. Küçüklüğüne bakmayın. Üzerindeki radarları ve füzeleri yeterince güzel olunca ki onu Türkiye'de Aselsan ve Roketsan yapıyor. Bilirsiniz bunları. Biz onlarla beraber inşallah bu küçük bir canavar olacak. Bahtı açık olsun.
Kanalımıza abone olmanız ve ilginizi çekeceğini düşündüğümüz diğer videolarımızı izlemeniz ve beğenip paylaşmanız bizleri mutlu edecektir.